gençler üzerinde uyandırıldı. Son derece yanlış. Peki bir izleyici sorusu var size soruyor. Çok sorular geldi. Başta olun. elimden geldiğince sormaya çalışacağım. Diyor ki, sorabilir misiniz tabii ki soracağız sorularınızı? Van'daki cami çıkışında gösterici olduğunu iddia eden kişiye öğle namazı kaç rekat sorusuna karşılık gelen dört ...tür cevabı neden bazı medyada yanlış olarak değerlendirilir diyor. Tabii şimdi ama polisin yaptığı en yani. Şimdi, Evet. Orada, kaç, ö, hemen cevap <laughs> kat Şimdi polis orada camiden çıkanlara e, bir, bir, bir kısım gösterici camiye sığınmış. Evet. E, kim gösterici, kim hakiki e, camiden çıkıyor anlamak için polis kapıda duruyor ve e, çıkanlara namaz kaç rekat diyor. Yahu kardeşim sen bu kadar mı cahilsin polis i̇zlici, efendi? İzleyici de söylüyor evet. Bu kadar mı cahilsin polis efendi? Her mezhepte farklı kardeşim. Şafiler dört, Hanefiler beş. Şimdi çıkan şafi ise dört rekat diyecek. Polis şafiliği bilmiyorsa vay yanlış diye alıp götürecek. Götürdükleri dört rekat demiş tamam. Ama şafi, o şafi, şafi, ya, şafi mezhebi de dört evet. rekat. Evet. Şimdi bunu bilmeyen bir e, polis kalkıyor da soruyor. Daha neler yapmışlar? Bir hoca biraz bir şey söyledi mi hemen bir bakıyorsunuz orada bir muhbir jurnalci dinsiz bir gazeteci eyvah falan filan elden gidiyor falan hoca şöyle konuşuyor bu hocanın kelle o gavur gazeteci ihbar ediyor, hemen sarı geçiyorlar! Ne çirkin be, bu memleket Müslümanların değil midir? İslam'ı konuşamayacaksan, ben şurada Kur'an-ı